Kıymetli izleyiciler, bu anlatacağım kısa hikaye Gümüşhane Kelkit Söğütlü beldesinde vuku bulmuş. Söğütlü beldesinin eski adı Eleş'tir. Bu köy bir kısmı seferberliğe gitmiş, bir kısmı gitmemiş, kalabalık bir köydür. Kısaca hikayemiz şudur. Bu köye bir cami yapılması için halk girişimde bulunmuş. Tabii o zamanlar camiler imece usulü, insanların yardımıyla devlet desteği olmadan yapılıyor imiş. Herkes bir camiye Ahmet Ağa, Mehmet Ağa katkıda bulunmuş. O zamanlar Hüseyin Ağa'dan da camiye yardımda bulunması istemiş. Tabii Hüseyin Ağa'dan da yardım istemişler. Hüseyin Ağa demişler, siz de bu camiye bir katkıda bulunun. Hayrınız olsun inşallah. Demiş ki ben bu camiye yardım vermem. Yalnız caminin minaresini de çift şerefeli isterim. Bu yöremizde darb-ı mesel olmuş. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olalım inşallah.